Evet, Berra'nın makyaj çantasında ne var?
Arkadaşlar, Golden Rose.
Hmm, çok güzel.
Favori bir ruj. Bu biten fondötenim.
Bu mat değil mi? Ama matmış.
Aynen mat. Bu biten fondötenim.
Hmm.
İkinciye bitti. Üçüncüye alacağım.
Bakayım senin tonun neymiş? Ben bunu çok seviyorum.
Şurasına yazıyor kanka.
Tepede. Tepede mi yazıyor? Bir buçuk ne?
Şu.
Ay bunun ucu çok güzel. Bunun ucunu göster.
Bunu tam yani güzel mi değil mi ben hala emin olamadım.
Ucu çok güzel.
Normalde benim favorim BİM'lerde satılan <laughs> Golden Rose sarı. Ay elim titriyor. Ondan sonra şu zaten çantaların içi, bu çanta şununla satılıyordu. Kiko'da canım sevgilim aldı. <laughs> Aynen.
Arkadaşımın başı bağlı.
Sevgilim bunu da aldı arkadaş.
Ama sesi kapatacaktım. Kapatmasam mı? Ay bu çok güzel. Bunu lütfen sür.
Bu gerçekten güzel.
Ama bu varken bunu üstüne mi sürüyorsun? Nasıl yapıyorsun?
Kanka o kadar güzel ki yapısı ya.
Önce bunu kullanıp sonra bunu mu kullanıyorsun?
Ben bunca zaman sürdüklerimi gloss sanardım. Yani gerçekten.
Benim hiç gloss'um yok ya. Ben de alacağım.
Şunu da dudağımı pembe yapıyorum ya, ortasına kırmızılık koyuyorum.
Sürüyor.
Gibi.
Aynen.
Çok, o bu mu? Ben onu kalemle yapıyorsun zannediyordum. Çok güzel.
Ondan sonra kirpikli kirpik kıvırıcım favori.
Var var. Orada bir şeyler daha var.
Sen onu evden mi getirdin? Çant.
Evden ben de şu. Ben kahvecini zannettim.
Ben de.
Yok, bu da işte de devamı. Daha bunları kullanma fırsatım olmadı.
Hmm, hmm, bu da çok güzelmiş. Bu şey far. Evet.
Aynen. Bu kadar.
Çantanız.
Şu anlık bu kadar.
Bir şey söyleyeceğim. Çanta da çok güzelmiş.
Evet.